TOBB Ekonomi Teknoloji Üniversitesi Hukuk Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Olgun Değirmenci'ye vermek istiyorum. Uzlaştırma süresince gizlilik yükümlülüğü konusunu Olgun Hoca bize aktaracak. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Olgun Hoca'nın uzlaştırma konusunda çok emek verdiği bir eseri var. Kendisini bunun için de tebrik ve teşekkür ediyorum. Söz sizin Olgun Hoca.
Hocam çok teşekkür ederim. Ee, sizden bu sözü duymak benim için ayrıca güzel. Ee, tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'ne ve Daire Başkanımızın tüm personeline teşekkür ediyoruz bu güzel e, sempozyum için. E, sıkıntılıdır bu tür sempozyumlar, streslidir her anda. Ben de onlarla çok yakın olarak çalışan birisi olarak streslerini her anında tanıklık ettim. Emeklerine sağlık. Ben bugün uzlaştırma müzakerelerinin gizliliği konusunu ele alacağım. Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz elli üçüncü maddesine baktığımızda iki yerde gizlilikle ilgili hükmün bulunduğunu görürüz. Birincisi maddenin on birinci fıkrasında, tabii ben, pardon, evet, on birinci fıkrasında, bu arada sunum planımı şu şekilde size arz edeceğim. Birincisi on birinci maddesinde uzlaştırma bürosu uzlaştırmacıya soruşturmanın gizliliği ilkesine uygun davranmakla yükümlü olduğunu hatırlatır denilmek suretiyle soruşturmanın gizliliği düzenlenmiştir. iki yüz elli üçüncü maddenin on üçüncü fıkrasında ise uzlaştırma müzakereleri gizli olarak yürütülür denmektedir. Dikkat ederseniz her iki düzenleme hem kapsam hem de gizlilik yükümlülüğüne tabi olan kişiler bakımından farklıdır her iki yükümlülükte. Soruşturmanın gizliliği ilkesi kovuşturma evresi bakımından geçerli, soruşturma evresi bakımından geçerli bir ilkedir. Ancak müzakerelerin gizliliği hem soruşturma hem de kovuşturma evresinde uzlaştırma işlemleri bakımından uygulanabilecektir. İkinci olarak soruşturmanın gizliliği ilkesi Cumhuriyet Savcısına karşı ileri sürülemeyecek bir ilke olmasına karşı müzakerelerin gizliliği ilkesi Cumhuriyet Savcısına karşı da ileri sürülebilecektir. Ve her ikisinin koruduğu değer açısından da bir farklılık vardır. Nitekim soruşturmanın gizliliği ilkesi ceza adaletinin doğruluk, dürüstlük ve gerçeğe ulaşma ilkelerine uyulması için bir zorunluluk ve bu bağlamda da lekelenmeme hakkı bakımından bir ön şart iken ki iki yüz seksen beşinci maddenin gerekçesi bunu vurgulamıştır. Müzakerelerin gizliliği fail mağdur uzlaşmasının amacına hizmet etmesi, fail ve mağdurun her türlü korkunun dışında uzlaşma görüşmeleri esnasında argümanlarını ileri sürmesi amacına yöneliktir.
Bu bakımdan baktığımızda müzakerelerin gizliliğinin iki sonucu bulunmaktadır. İlk sonucu olarak müzakerelerin herkese açık olmaması, katılacak kişilerin sınırlandırılmasıdır. Ki hem kanunda hem yönetmelikte müzakerelere katılacak kişiler sınırlı olarak sayılmışlardır. İkinci olarak da müzakereye katılma hakkı olanların müzakerelerde edindiği bilgileri kamuya veya katılma hakkı olmayanlara ifşa edememesidir ki bu da müzakerelerin gizliliğinin ikinci bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla müzakerelere katılacak kişileri şüpheli, mağdur, suçtan zarar gören, kanuni temsilci, müdafi veya vekil olarak sınırladığını görüyoruz e, yönetmelik ve kanunun. Bunun dışında orada zikredilmeyen tercümanın da müzakerelere ihtiyaç duyulması halinde katılabileceğini ifade edebiliriz. Bu sayım sınırlı bir sayımdır. Bunun dışında genişletilebilmesinin mümkün olmadığı kanaatindeyiz. Gizlilik yükümlülüğü ne zaman başlar? Aslında uzlaştırma dosyasının, dosyaya ilişkin evrakların tesliminin alınmasıyla beraber gizlilik yükümlülüğü başlar. Ama artık UYAP portal üzerinden işlemler gerçekleştirildiği için şunu söyleyebiliriz. UYAP portal üzerinden bu işlem dosyayı kabul ettikten sonra uzlaştırmacının karşısına çıkan dosyanın kabulüne ilişkin tebliğ metnini okudum, kabul ediyorum, evrakı teslim alıyorum seçeneğini işaretlemesiyle başlar. Uzlaştırmanın gizliliği, müzakerelerin gizliliği kapsamında dahil olmak üzere. Dolayısıyla iki yüz elli üçe on birde Uzlaştırma Bürosu'nun hatırlatması yükümlülüğü, dikkat edin, Uzlaştırma Bürosu müzakerelerin gizliliğini hatırlatmıyor, soruşturmanın gizliliğini hatırlatıyor. Ve bu bağlamda da farklı bir düzenleme olduğunu ifade etmek isterim. Bu iki kavramın birbirinin iç arasında içlem kaplam ilişkisi yok, onu da işaret etmek isterim. Çünkü kesişen kümeler ilişkisi vardır müzakerelerin gizliliği ile soruşturmanın gizliliği arasında. Ee, Peki bu gizlilik kapsamındaki yükümlülükler nelerdir? Bu yükümlülükleri şöyle ifade edebiliriz. Uzlaştırmacı, uzlaştırma bürosu tarafından kendine verilen dosyada veya uzlaştırma bürosu tarafından erişim hakkı tanınan UYAP portal üzerindeki belgeler bakımından bu belgeleri taraflara vermemekle yükümlüdür. Burada bir itiraz olarak şu gelebilir ama taraflar zaten soruşturma evresinde bu dosyalara erişim hakları söz konusu. Evet, erişim hakları söz konusu olabilir. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz elli üç bakımından baktığımızda şüpheli ve iki yüz otuz dört bakımından baktığımızda mağdur açısından eğer dosyada bir kısıtlama kararı yoksa erişilebilir. Hatta kısıtlama kararı varsa yüz elli üçe üçteki belgelere kısıtlama kararına tabi olmaksızın erişilebilir. Ama uzlaştırmacı bakımından gizlilik yükümlülüğü bunların taraflara verilmemesini kapsar.
Uzlaştırmacı uzlaştırma müzakerelerine, müzakerelere katılma hakkı olanlar dışındaki kimseleri alamaz, almamalıdır. Gizlilik yükümlülüğü bunu kapsar. Uzlaştırmacı tarafların verdiği gizli bilgi ve belgeleri tarafın izni olmadıkça veya kanunen zorunlu olmadıkça diğer tarafa açıklayamaz. Bunu da kapsar. Hatta bir adım daha ileri geçerek sadece diğer taraf değil, kamuya açıklayamayacağı gibi uzlaştırma bürosuna veya uzlaştırma savcısına da açıklayamaz. Uzlaştırmacı gerek görevin ifası için kendisine verilen bilgi ve belgeleri, gerekse de müzakereler esnasında edinmiş olduğu bilgileri, bu bilgiler bölümüne ayrıyeten geleceğim, üçüncü kişilere açıklamamalıdır. Uzlaştırma müzakereleri esnasında öğrenmiş olduğu bilgileri Cumhuriyet Savcısı da dahil, tabii maddi olayla ilişkili olanlar diğer kimselere açıklamamalı, raporunda suçun işlenmesine ilişkin açıklamalara yer vermemelidir ve uzlaştırmacının gizlilik yükümlülüğü uzlaştırmanın sonuçlanmasından sonra da devam edecek bir yükümlülüktür. Şimdi gizlilik yükümlülüğünün kapsamı bakımından bir şeyler söylemek isterim. Şu anda e, detaylı bir e, yansı görüş görüyorsunuz, şekil görüyorsunuz. Ben onlar üzerinde bazı hususların altını çizmek, e, çizmeye çalışacağım. Şimdi uzlaştırmacı müzakereler esnasında e, yapılan açıklamaların da gizliliğini korumakla yükümlüdür. Bu yapılan açıklamalar ne olabilir? Mesela uzlaştırma kapsamındaki suç bakımından açıklamalar olabilir. Burada zaten sorunumuz yok. Uzlaştırmacı bu kapsamda olan suça ilişkin açıklamaları üçüncü kişilere veya Cumhuriyet Savcısına iletmeyecek. Ama burada kapsamı, karşımıza şu ihtimaller çıkarabilir. Mesela uzlaştırma kapsamında olmayan bir suçu müzakere esnasında öğrenebilir. Örneğin şüpheli, e, uzlaştırmacı bey, uzlaştırmacı hanım siz tehdit diyorsunuz ama ben tehdit değil hakaret ettim ona diyebilir. Bakın orada uzlaştırmaya tabi bir suç. İlk kez uzlaştırmacı müzakereler esnasında bunu öğrendi. Gizlilik yükümlülüğü kapsamındadır bu konuda. Hiçbir tereddütümüz bizim yoktur. Ama bu konuda iki tane bakış açısının olduğunu söylemem mümkün. Yani uzlaştırma kapsamında olmayan, dosya kapsamında olmayan ama müzakereler esnasında işlendiği öğrenilen suç bakımından kamu suç politikası ve suçun önlenmesi ilkesini ele alan bir görüş, müzakereler esnasında önceden işlenmiş bir suça ilişkin yapılan açıklamaların gizlilik kapsamında olmaması gerektiğini ileri sürer. Ancak uzlaştırmacı süreci ve özellikle onarıcı adaletin doğasını göz önüne alırsanız burada ilgili suç bakımından da müzakerelerin gizliliğinin uygulanması gerektiğini düşünüyoruz.
İkinci olarak uzlaştırma kapsamındaki suçun niteliğini değiştiren bir açıklama gelmiş olabilir. Mesela müzakereler esnasında şüpheli tehdide ilişkin açıklamalarında tehdidi silahla işlediğini söylemiş olabilir. Bakın bu durumda uzlaştırma kapsamından çıkan bir açıklama söz konusu. Bu durumda da uzlaştırmacının müzakerelerin gizliliği yükümlülüğü devam eder. Nitekim burada şu düşünebilir ama uzlaştırma kapsamından çıkartıyor bu yeni bilgi. Evet, çıkartıyor gibi görünüyor ama ceza muhakemesi açısından bu bilginin bir önemi yoktur. Dolayısıyla ceza muhakemesi açısından bilgisinin önemi olmayan bir bilgi de niteliği değiştirmez zaten. Bu bakımdan yine gizlilik yükümlülüğünün devam ettiğini söyleyebiliriz. Burada yine karşımıza çıkan bir başka ihtimal, gelecekte işlenecek bir suç söz konusu olabilir. Yani müzakere esnasında taraflardan biri gelecekte bir suçu işleyeceğini beyan etmiş olabilir ve bu beyanda ciddi olabilir. Bu ihtimal aslında uzlaştırmacının dışında bazı meslek mensuplarının etik kodlarında yer alan e, ihtimaldir. Mesela psikiyatristler veya klinik psikologların etik kodlarında yer alır ve ilginçtir bu ihtimal e, Amerika'da yetmiş altı yılında Amerikan mahkemelerinde de yansımıştır. Tarasoff, Kaliforniya kararında ki bu kararda e, bir psikiyatrist vardır ve bu psikiyatrist Podar isimli bir hastayının seansını yapar ve Podar e, adını söylemediği ama belirlenebilir bir kadını öldüreceğini söyler. Bunun üzerine psikiyatrist yerel polise durumu haberdar eder. Yerel polis Podar'ı alır gözaltına ancak daha sonra serbest bırakır. Lakin öldürüleceği söylenen, adı verilmeyen ama belirlenebilir kişiye bilgi verilmez bu konuda ve gerçekten de o kişiyi öldürür, Tarasov'u öldürür Podar. Bundan sonra Amerikan Yüksek Mahkemesi, Amerikan mahkemelerine gelen bu e, kararda bazı meslek mensupları bakımından ağır ve yakın suçlar açısından gizlilik yükümlülüğünün bulunmadığı ifade edilir. Ki buna çok benzer bir düzenleme Avrupa Konseyi'nin R doksan dokuza on dokuz sayılı kararında da var. Nitekim bu kararın otuzuncu maddesinde ağır ve yakın suçlar bakımından müzakerelerin gizliliği ilkesi uygulanmaz der. Benzer bir düzenleme iki bin on sekiz tarihli Onarıcı Adalet bakımından Avrupa Konseyi kararının kırk dokuzuncu maddesinde var. Ağır ve yakın suçlar bakımından müzakerelerin gizliliği söz konusu değildir der. Ama tabii burada e, şu hususa dikkat etmek isterim. Müzakerelerin gizliliği kapsamında olmak farklı bir şeydir, bildirim yükümlülüğü kapsamında olması farklı bir şeydir. Bakın burada müzakerelerin gizliliği kapsamında değildir diyorum. Bildirim yükümlülüğü var mıdır sorusunu ayrı bir inceleme konusu yapmamız lazım.
Yine burada bir e, diğer durum olarak müzakereler esnasında işlenen bir suç söz konusu olabilir. Müzakereler esnasında e, bir suç işlendi. Bu durumda acaba e, uzlaştırmacının bildirim yükümlülüğü ne olacak? Dikkat edin, artık gizlilik yükümlülüğünün kapsamından çıktım. Bildirim yükümlülüğü var mı tartışmasını yapıyorum. E, iki yüz yetmiş sekiz kapsamında bildirim yükümlülüğü olabilir uzlaştırmacının. iki yüz yetmiş sekiz kapsamında olabilmesi için de yükümlülüğün ya işlenmekte olan bir suç söz konusu olacak, yani icra hareketleri devam eden ve henüz tamamlanmamış bir suç olacak veya icra hareketleri tamamlanmasına rağmen neticenin sınırlandırılmadığı bir suç olacak. Yani netice ağırlaşa, neticenin ağırlaşma ihtimali söz konusu olacak. Böyle bir durumda uzlaştırmacı iki yüz yetmiş sekiz kapsamında bildirim yükümlülüğü vardır. Bakın artık gizlilik yükümlülüğünün alanından çıktım. Bildirim yükümlülüğü vardır ve bu yükümlülüğü ihlal etmesi de uzlaştırmacı bakımından iki yüz yetmiş sekizdeki suçun oluşmasına sebebiyet verecektir diyebiliriz. Mesela buna bir örnek olarak uzlaştırma müzakereleri esnasında taraflardan birinin diğerini bıçakla yaraladığını ve yaralama eylemine icra, yaralama eyleminin icra hareketlerinin devam ettirdiğini görüyor uzlaştırmacı. Taraf bıçakla kişiyi yaralamaya devam ediyor. İcra hareketleri devam eden bir suç veya e, yaralama eylemini bitirdi, elinde bıçak var, yerde yatıyor kişi, ancak ölme ihtimali söz konusu yaralanmış kişinin, neticenin sınırlandırılabileceği bir suç bakımından iki yüz yetmiş sekiz. Burada dikkat ederseniz iki yüz yetmiş dokuza hiç değinmedim. Acaba bu dört ihtimal bakımından iki yüz yetmiş dokuza göre, yani kamu görevlisinin görevi gereği öğrendiği resen soruşturulan bir suçu bildirilmesi yükümlülüğü söz konusu mudur hususu? Ee, burada şu tartışılabilir. Bildirim yükümlülüğüyle gizlilik yükümlülüğü, yani aslında yükümlülüklerin çatışması vardır burada bu alanda diyebiliriz. Ama ben iki yüz yetmiş dokuzu çok dar yorumluyorum. Daha doğrusu iki yüz yetmiş dokuzu değil, özür dilerim. Ee, uzlaştırmacının kamu görevlisi olması kavramını dar yorumluyorum ve ancak görevlendirildiği suçla ilgili olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla o suçun dışındaki diğer suçlar müzakereler esnasında edilmiş olsa bile kamu görevlisi olarak öğrendiği bir suçun olmadığını düşünüyorum. Bu noktaya beni götüren de onarıcı adalet, uzlaştırmacının konumu ve diğer hususlar. Peki gizlilik yükümlülüğünün ihlalinin sonuçları ne olabilir? Şu anda bu sonuçlara e, biraz değineceğim. Bu yansıda bu sonuçları görüyorsunuz. E, gizlilik yükümlülüğünü ihlal eden kişi bakımından e, bu uzlaştırmacı ise disiplin sorumluluğu söz konusu olabilir. E, müzakereye katılan diğer kişiler bakımından bu sorumluluk söz konusu değildir. Onun altını çizebilirim. Onlar disiplin hükümlerine tabi değildirler. Ama uzlaştırmacı bakımından bu e, uzlaştırmacının e, kendisine verilen bilgi ve belgelerin gizliliğini koruması, tarafsızlığı ve gizlilik yükümlülüğünün temel ilkeler arasında beşinci maddede düzenlenmiş olmasından dolayı e, Bu açıklamayı yapmak zorundayız. Burada bir disiplin yaptırımı söz konusu olabilir. Burada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Bizim yönetmeliğimizin beş ve altıncı maddesi. Ben hemen hemen birçok uluslararası belgedeki kodları da inceledim. Etik kodlara da baktım. Gerçekten çok mükemmel yazılmıştır. beş ve altıncı maddeler etik kodlar bakımından harikadır. Bunun altını da çizmek isterim. İkinci olarak ceza hukuku bakımından sorumluluğu ne olabilir diye baktığımızda sadece uzlaştırmacı bakımından değil, müzakerelere katılan herkes bakımından eğer soruşturma evresinde gelen bir dosya var ve müzakereler devam ediyorsa iki yüz seksen beşteki koşullar, yani soruşturmanın gizli ilkesinin ihlaline ilişkin unsurlar oluşmuşsa iki yüz seksen beş düşünülebilir bu arada, e, aleniyet kazandırılmış ise. Yine burada e, uzlaştırmacı bakımından iki yüz elli yedi bir kamu görevlisi ve görevinin gerektirdiği yetkiyi kötüye kullanmak suretiyle e, orada gösterilen üç objektif cezalandırılma şartından biri gerçekleşmişse eğer cezalandırılması söz konusu olabilir. Burada yine iki yüz elli sekize değinmek isterim. iki yüz elli sekiz kamu görevlisinin görevi gereği edinmiş olduğu gizli bilgiyi görevinin sona ermesinden sonra ifşa etmesidir. iki yüz elli sekiz söz konusu olabilir ama iki yüz elli sekizdeki bilginin şöyle bir özelliği vardır. O gizli bilgidir. Burada müzakerelerin gizliliği bağlamında da bu şart sağlanmış olabilir. Yine burada başka bir ihtimal olarak yüz otuz altı düşünülebilir. Yani müzakereler esnasında açıklanan, öğrenilen ve açıklanan bilgi kişisel veri ise eğer, uzlaştırmacı bu kişisel verinin kaydetmesi görevi gereği olduğu için hukuka uygunluk nedeni vardır. Kaydedebilir bu kişisel veriyi, ancak bu veriyi açıklaması yüz otuz altı olarak karşımıza çıkabilir. Ee, peki kovuşturma evresinde ne olacak? iki yüz seksen beş artık kovuşturma evresinde olmaz. iki yüz seksen beş olmaz ama yine açıklanan bilgi yüz otuz altı kişisel veri ise kişisel verilerin yayılması olabilir. Uzlaştırmacı bakımından iki yüz elli yedi söz konusu olabilir. Görevi tamamlanmışsa iki yüz elli sekiz olabilir. Ama dikkat ederseniz yüz otuz altı dışındaki hiçbir hüküm müzakereye katılan diğer kimselere uygulanamıyor. İşte burada karşımıza e, arabuluculuk kanunundaki otuz üçüncü maddesinin, maddesinin düzenlediği gizlilik yükümlülüğünü ihlal suçu gibi bir suça ihtiyaç olup olmadığı tartışması çıkıyor. Yani arabuluculuk kanunu zaten bu noktada e, bir ihtiyaç hasıl olduğu için bu madde eklenmiştir. Dördüncü maddesine göre gizlilik yükümlülüğünü ihlal edenler bakımından. Çünkü arabuluculuk sürecinde bir soruşturmanın gizliliği süreci de olmadığı için orada cezalandırabilecek başka bir norm yok. Ama bu otuz üçüncü madde bağlamında tartışabiliriz.
Delil yasağı olarak dikkate alınmayacaktır eğer müzakere esnasında açıklanan bir durum söz konusu ise. Burada e, şu hususa dikkat etme, etmek isterim. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz elli üçüncü maddesinin yirminci fıkrası, uzlaştırma müzakereleri sırasında yapılan açıklamalar delil niteliği, delil yasağı olarak kabul edilmiş, delil değerlendirme yasağı. Ancak yönetmelik bunu genişletmiş, sadece müzakereleri değil sürecin tamamına genişletmiş. Burada karşımıza şu çıkabilir. Mesela yönetmelikte yer alan tanık olarak dinlenmeme hususu söz konusu ama kırk altıncı maddeye baktığınızda kırk altıncı maddede uzlaştırmacının olmadığını görüyoruz. C M K kırk altı tanık olarak dinlenme yasağı olanlar bakımından. Ee, belki bu ilerideki kanunlaştırmalarda e, dikkate alınabilir ki Bilim Komisyonu hocam da zaten biliyor. Bilim Komisyonu'nda da biz bunu tartıştık. Taslak metinleri de bunun var. Burada şu tartışılabilir. Acaba yönetmeliğin sadece müzakerelerin gizliliğini, sürecin gizliliğine genişletmesinden dolayı yine delil değerlendirme yasağı söz konusu olur mu? E, hukuka aykırı delil yine olabilir. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nde iki bin on birde vermiş olduğu kararda hukuka aykırılık değerlendirmesi yaparken sadece kanuna veya Avrupa İnsan Hakları Sözleşmeleri gibi uluslararası sözleşmelere gitmiyor. İç hukuktaki genel soyut düzenleyici tüm işlemlere bakarak hukuka aykırılığı tespit ediyor. Dolayısıyla yönetmelik bakımından da hukuka aykırı olabileceğini düşünmekteyiz. Ve son olarak hocam iki dakikada toparlıyorum. Uzlaştırma yönetmeliğinde e, ikinci fıkrasında şöyle bir husus var. Uzlaştırmacının uzlaştırma müzakereleri sırasında yapılan açıklamaları, kendisine aktarılan ve diğer şekilde öğrendiği olguları gizli tutmakla yükümlülüğünü, yükümlülüğünü düzenleyen birinci fıkrası, aksi kararlaştırılmadığı takdirde taraflar müdafi veya vekiller bakımından da geçerlidir denmiş. Buradan şu noktaya e, gitmek zorunda kalıyoruz. Demek ki taraflar aksini kararlaştırabiliyorlar. Ama burada da sorun şurada, soruşturma evresinde ise soruşturmanın gizliliği ilkesinin aksini kararlaştırabilecekler mi? Hayır. Türk Ceza Kanunu'ndaki normlar kişiler bakımından rızalar olsun veya olmasınlar uygulanırlar. Dolayısıyla buradaki tarafların aksini kararlaştırma halini sadece kovuşturma evresindeki durum için değerlendirebiliriz. Onun dışında taraflar aksini kararlaştıramazlar. Yalnız bu hükmün benzer bir düzenlemesi Avrupa Birliği'nin iki bin sekiz tarihli arabuluculuk direktifinde var. yedinci maddesinde, yalnız yedinci maddesinde taraflar müzakerelerin gizliliği sürecinin aksini kararlaştıramıyorlar. Müzakerelerin gizliliği esnasında gizliliğine tabi olan bilgi ve belgelerin delil olarak kullanılıp kullanılamayacağını tartışıyorlar. Dolayısıyla en azından benim şahsi kanaatim burada, buradaki tarafların aksi de veya aksi de kararlaştırılmadıkça ibaresinin yerinin ikinci fıkra değil üçüncü fıkra olduğu kanaatindeyim.
Yeri noktasında tereddütüm var. E, ancak tabii bu tartışılabilir. E, bunun dışında e, gizliliğin yükümlülüğü kaldırılması noktasında tarafların anlaşması ancak soruşturmanın gizliliği ilkesini ihlal etmeyen durumlar bakımından geçerli olacağını ifade etmek isterim. Ümit ediyorum bana tanınan zamanı aşmamışımdır. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Zamana titizlikle uyduğunuz için ayrıca teşekkür ederiz. Tebliğiniz için de.